Evet arkadaşlar, Binlerce Kez Özür Dileriz programına hoş geldiniz.
Evet.
Ben Kubilay Çamlıdağ.
Gökçen Gökçebağ.
Ben Murat Tolga. <laughs> Hiç yapamadık.
Bunu yapamıyoruz.
Bir türlü bunu beceremiyoruz ya, neyse. Ben Ercüment Aydın.
Ben Murat Tolga Şen.
Evet, şimdi e,
Ben Gökçen.
Ben Eser Eyüboğlu.
Ha.
evet fark ettiğiniz üzere Eser, Eser Eyüboğlu e, aramızda. E, hoş geldin Eser.
Hoş geldin Eser.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Tek ben alkışladım olmadı.
Abi bir,
Eser hoş geldin.
Çok sağ olun. Abi hoş bulduk. Teşekkür ederim.
bir, bir önceki programda ünlü konuk almak şart mı diye sormuştuk.
Evet.
Buyurun, ünlü konuk.
Evet.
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 Şimdi iyi bir şey yaptınız acaba. Tiyatroda derler ya hep hani antik Yunan'dan başlamak gerek. Sen ne yapıyorsun ya şu anda Tennessee Williams falan. O yüzden böyle az ünlüden başlayarak inşallah öyle devam
<laughs>
Aynen.
ederim.
Yok yok şimdi.
Bir şey yok. Zaten herhalde bizim en ünlü tanıdığımız sensin. Yani bu yayına kabul edecek. Diğerleri zaten uçuk.
Estağfurullah abi.
Abi şöyle bir şey var. Yani ben bu işin sırrını çözdüğüme inanıyorum artık. Mesela on tane yeterince ünlü arkadaşınız varsa şimdi on arkadaş olarak hepiniz ayrı bir YouTube kanalı açıyorsunuz ve sonra onunuz her hafta birbirinizin arasında gidip gelmeye başlıyorsunuz. on hafta sonra herkesin kanalı çok takipçili bir hesaba dönüşüyor ve artık tanımadığınız ünlüleri de alıyorsunuz.
Ben anlamadım. Algoritmayı anlamadım.
Çok kolay abi.
Şey diyeceksin zannettim. Sen on tane e, en ünlü arkadaşın yüz ediyor. Yani yüz kişiye bedel gibi bir şey söyleyeceksin sandım.
Yok değil. Mesela ben kanal açıyorum, sen de açıyorsun. Ben bu hafta sende konuğum. Sen önümüzdeki hafta beni konuk alıyorsun. Sonra Kubilay seni alıyor. Sonra Ercüment Kubilay arıyor falan filan. Şu an zaten yapılan bu.
Belki senden yardım alırız abi. Ünlü alırsak programa bu ünlüyle nasıl sohbet edilir bize belki yol gösterirsin falan.
Evet, bu da ayrı bir evet. Bu da ayrı bir şey yani.
Evet, evet.
Ayrı bir mevzu.
Doğru.
Ya bu konu
Yani sana böyle sana böyle e, helyum gazı falan filan üflettirsek mi acaba? <laughs>
<laughs> işe yaramaz hissediyorum bazen kendimi.
Ya o çok kötü. Bende de var. Yani bu kadar zaman boşa gitti diyor. O kadar okudun, etti, carttı, curttu. Abi hiç ortada bir şey yok. Bak millet bir canlı yayından nasıl ilerliyor? Canlı yayın, canlı yayın. Bilmem ne. Fakat yok abi. Bende yok mesela. Ama çok rahatsız oluyorum ya. Gene diyorum boşa aktık yani.
Aa.
Abi, abi bu canlı yayın hikayesi de benim benim canımı sıkıyor bu canlı yayın işi. Çünkü ben mesela oynadığım hani dizilerde mesela oynadığım rollerde şu Türkiye'de oynamadığım şive yok belki de mesela. En son Şevkat, çok teşekkür ederim.
Aynen ve çok başarılısın.
Gerçekten sağ ol. Ee, mesela Şevkat Yerimdar'da İç Anadolu şivesiyle oynuyordum. Aynı zamanda yani iki karakter oynuyordum. Biri de Karadenizliydi mesela. İşte kılık değiştirip falan filan.
Hı hı.
Neyse. Şimdi bunları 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 oynuyorsun, tamam mı? Fakat hayatta aslında başka yaptığın şeyler de var. Bir takım mesela işte ben hani karavan kullanıyorum. Başka bir arabam yok mesela. Karavanla gidiyorum sağa sola. İşte odun kesmekler, ateş nasıl yakılırlar, işte doğada hayatta nasıl kalınırlar gibi bir takım hobilerim var. Ya da ciddi anlamda bisiklet biniyorum mesela.
Harika.
Hani evde de böyle idmanlar yapıyorum ve bu konuya dair yıllardır bir takım araştırmalar yapıyorum. Nasıl bunu doğru yapabilirim diye. Şimdi çevrem de buna göre şekillenmeye başlıyor. İşte bir takımda arkadaşlarımla bisiklet biniyorum. Onlarla işte mesela bir canlı yayın yaptığımda bisiklete dair bir şey konuşuluyor. Ya da kampçı, afatçı bir arkadaşımla canlı yayına davet ediyor. Tabii ki kırmıyorum, katılıyorum. Sohbet, muhabbet ediyoruz işte. Abi geliyor altta bütün benim böyle dizilerden abi İsmail taklidi yapsana. Abi türkü söyle.
Ay.
Abi bir bozlak patlat. Bilmem ne. Yani böyle şey gibi ol, ya gerçekten o kadar istemiyorum ki canlı yayın yapmak.
Eser orada
Çünkü bayağı prototipim abi. Affedersin ama gerçekten prototipim yani. İnsanların gözünde İsmail'den başka bir şey değilim ya da oynadığım herhangi bir rolden yani öyle konuşacağım ve orada eğlen, eğlenecek yani. O işte araştırdığım ya da karşı taraftan arkadaşımın söylediği herhangi bir şeyle hayatta kalmakla alakalı bir şeyi dinlemeyi tercih etmiyor yani. Bana ya tamam abi he tamam he, bozlak patlat diyor mesela. O biraz can sıkıcı oluyor ya.
E, bu arada Şevkat Yerimdar dönüyor biliyorsun hala.
Ha yeniden başlıyor abi.
Herhalde çok para kazanıyorsundur o şimdi dönüyor ya.
Başka bir konu istersen girelim, istersen girelim.
Doğru. <laughs>
Girelim ve terleyelim. Yani çok garip.
Ay.
Daha
İnanılmaz bir şey ya.
geçen gün İrfan Kangı'yla bir canlı yayın yaptık. Mask Beach hesabına davet etti beni. Ee, bu konuyu konuştuk orada.
Ha.
Biraz sıkıntılı yani. Evet gerçekten bu telifle alakalı bir düzenleme olsa bizim de çorbamız kaynasa, maymunumuz oynasa.
Ya çorbamız kaynasa altı aydır neyse boş ver. Benim de yani normalini bile ödemiyor ki. Çıkıp rerunları tekrar yayınlananları şey yapsın yani.
Ya ben mesela şeyi merak ediyorum ya. Hani e, bu evinde geçirdiğin zamanda e,
Evet.
Mesela Aşk-ı Memnu izliyor musun?
ha evini evini mesela gözlemledin mi abi? Yani hani mesela e, ev evde ne ne fazla sana mesela evinden sıkıldın mı? Ya ben bunu niye aldım? Bu oda niye böyle? Şu koltuk niye şöyle? Ana bu bu ha.
Birçok şeyi let go'ya koymuştum. Ben bu biraz daha e, minimalizm, işte bu o kafaya gireyim diye böyle eşyalardan biraz e, kurtulayım.
Ha.
Çünkü gerçekten bu bir yük. Ne kadar fazla eşyan varsa o kadar fazla tutunma gereği böyle bir şeylere sahip. En ufak bir şeyin eksilse dünyanın böyle ters dönmüş gibi davranıyorsun. Aslında da baktığımda birçok şey gereksiz geldi. Tam tersi de oldu. Letgo'ya koşu bandı koymuştum ve çok iyi bir koşu bandı bu arada. Öyle dandirik ev koşu bandı değil.
Evet.
Ee, fakat yayından kaldırdım. Çünkü ortalama günde beş altı kilometre yürüyorum.
Hmm.
Ee, öyle bir şey de oldu. Hiç gereksiz gördüğüm şeyler bir anda gerekli de oldu bu dönemde.
Ha, gerekli oldu.
Ha.
Çünkü böyle yüz seksenler yaşattı bana bu.
Koşu, koşu, koşu bandı şimdi anlam kazandı yani.
Koşu bandı.
Kazandı. Bu süreçten sonra yine anlamını yitirecek.
Aa,
Hı.
evet, evet. Zaten genelde alınan spor aletleri gerçekten balkona kaldırılmak ya da dediğin gibi evin bir böyle olmayan bir köşesine.
Niye öyledir ya? Biz niye bunu bile bile gene alıyoruz bunları ya?
E işte abi o da ayrı bir şey.
Abi böyle bir şey işte.
Çünkü çünkü kendini diğer insanlardan farklı zannediyorsun.
Psikolojisi farklı.
Sen onun hakkını verebileceksin falan. Ama öyle olmuyor.
Yok öyle bir şey. Doğru. Doğru. Yani evde balon yok, pardon.
Yani ha yok estağfurullah.
Benim benim düştüğüm benim düştüğüm tuzak ekmek makinesidir abi.
Sen, sen söyle.
Herkes aldı, herkes kenara kaldırdı. Ben yıllar önce ben dedim yapacağım edeceğim. Aldım. Hakikaten de iki ay böyle mis gibi ekmekler yaptım. Hatta sabah uyandığım saate göre ayarlıyordum falan oluyordu. Ama bir yerde tak duruyorsun ve bir daha yapmıyorsun. Ve o ekmek makinesi kayboldu.
Eser, ekmek yapmışsındır sen.
Efendim?
Yaptın mı? Yapmışsındır sen. Ekşi maya yaptın mı? Mayaladın mı?
Yaptım. Bir denedim yani. Merak ettim. Bu e, yani bu şey değil.
Ha, yapıyor. Bu böyle oldu. Ben de yaptım.
Yapıp da sosyal medyada paylaşmak için yapmadım. Hani yapılabiliyor mu bu?
Aa,
Ne kadar kolay, ne kadar zor.
aa, evet, evet.
E, Zeynep yaptı, hoşuma gitti. Fakat benim yaptığım, ben mesela şey e, daha şikifantan bir ekmek yapmaya giriştim tabii ki. Öyle düz bir ekmek bana göre değil.
Heh. Ha.
Şey yaptım. Pancarlı ekmek yaptım.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ha, katı meyve sıkacağımda önce pancarların suyunu sıktım ve zencefil ve pancarlı ekmek. Zencefil ve pancarı böyle suyunu sıktım. Onu Zeynep'le cheers yaptık. Ondan sonra geri o posayı atıyor ya ince ince. Onu karıştırdım
Evet.
Evet.
ekmeğe. Mayasına da biraz işte böyle şalgam suyu falan denedim. Taş gibi bir şey oldu yani. Bildiğin kolum ağrıdı o ekmekten iki dilim keseceğim diye. Dürrük gibi oldu. Olmadı yani. İkincisini yapmaya girişmedim ben de ama keyifli bir şey.
Çay konusunda da enteresan denemelerin vardı değil mi senin mesela? Ben öyle hatırlıyorum.
Aa.
Durdum bir şey ama. Çayım fena değildir yani. Seviyorum çayı.
Çay güzel. Çayda da ama öyle sıradan bir çay o yok yani. Başka şeyler katıyorsun onun içine.
Ya çayı iyi yapmak çok önemli ya.
Çayı zaten abi o çayı zaten özel getirtiyorum. Yani çay bizde Karadeniz'de bir meseledir yani.
Ha.
Bir de şuraya dünyaya geldiğime üç günlük dünyada yani kötü bir çay mı içeyim mi de savunuyorum abi.
Siyah çay mı? Çok haklısın.
Böyle en iyi hasat, ilk hasattan çayım geliyor.
Çok haklısın.
Hı hı.
Ona işte bir takım böyle e, kökler falan katıyorum aktardan aldığım. İşte birkaç böyle işte bir çubuk tarçının yarısını kırar atarım. üç beş tane karanfil atarım. Öyle güzel demlerim, güzel kokar, yumuşatır boğazı. Keyifli keyiflidir yani içmesi. Böyle bitki çayları gibi olmaz ama.
E, güzel abi.
Bu karavanla alakalı hikaye de, yani karavanla bir yere gittiğinde o yolu yapmak çok keyifli.
Ha. Evet.
Günlerini yolda harcamak keyifli değil ama. Kafanda ortalama bir plan yapman gerekiyor. Sürekli günlerini yolda geçirmemek adına.
Hı.
Ee, ama şey diyorsun ya, bir yere gidiyorsun mesela, bir hafta bir yere kuruluyorsun. Tenteni açıyorsun, işte su depon dolu bilmem ne böyle. İşte beş gün bir hafta burada kalacağım diyorsun.
Hı hı.
Evde geçirdiğin zamanı çok bir rakamla çarp yani. Çok daha fazla keyif alıyorsun. Ve yanında pek bir şey yok yani. Belki ben enstrüman, yani şu evde şu anda on beş tane falan enstrümanım vardır. Onlardan bir tane ya da iki tane yanımda oluyor.
Mesela e, en aptal aldığın şey neymiş?
Hiçbirine aptal diyemem. Hepsi benim çocuklarım gibi. Yani aptalca bir şey almıyorum galiba. Öyle şeylerim yok aslında. Öyle bir manyak gibi bir tüke-, tüketici değilim yani. Hani özellikle son yıllarda biraz küçültmeye çalışıyorum kendimi. İşte bir takım şeyleri bıraktım.
Hı
Birkaç yıl oldu zaten. Et, but gibi şeyler, hani artık öyle şeyler de tüketmiyorum. Daha böyle sakin biri olmaya karar verdim. Böyle sağa sola uzanıp o benim olsun, bu benim olsuncu değilim yani.
hı.
Ama bazı şeyler e, gereksiz değil ama fazla. Aynı şeyi yapabileceğim ya da ona çok yaklaşabileceğim başka bir şeyim de var aslında.
Hı
Şimdi hani öyle şeyler almış oluyorum bazen. Hani dikkatimden kaçıp ama bunun farkına varınca e, birine hediye ediyorum mesela onu.
hı.
Ya da Instagram sayfamda işte çekiliş yapıyorum. Hakik, yani hakkaniyetle birine veriyorum. Mesela iki tane kısa sap bağlamam vardı.
Heh.
Hı hı.
Bir tanesini çekilişle birine verdim ve çok enteresan. Çocuk Ankara'da yaşıyormuş. Bir sonraki hafta zaten İstanbul'a gelecekmiş. Ve çocuk zaten bağlama çalıyormuş. Uzun sap bağlaması varmış. Kaç zamandır kısa sap bağlamaya ihtiyacı varmış. Almak istiyormuş. Ve çekilişle çocuğa çıktı ya. Ya yemin ederim, yemin ederim çok böyle, böyle bir şey olamaz ya.
Allah
Bu adam geldi sonra Suadiye'de oturuyordum o zaman.
Hı hı.
Ee, geldi bayağı herif. Bir, or, bir pastane vardı köşede. Orada birer kahve içtik. Kuzeniyle geldi böyle. Bağlamasını teslim ettim. Böyle kahve mavi içtik, muhabbet ettik. Şeker bir oğlan çıktı. Ya sinema kitapları, sinemaya dair kitaplar e, böyle on beş on altı tane kitap, dev bir set. E, tiyatro sınavlarına hazırlanan Sakarya, İzmit o civardan bir kıza çıktı abi çekiliş. Gittim var P T T, P T T kargo var.
Allah Allah.
Onları sardım ettim. P T T kargo ile gönderdim mesela kıza.
Bunu mu merak ettin?
Eser, bir şey soracağım abi. Ee, asla vazgeçmem diyebileceğin eşyan ya da eşyaların var mı?
Ben böyle aranje falan, best, e, sinema, dizi, film böyle bunlara hani müzikler yapıyorum.
Er,
Bilmiyorum bu tarafımı biliyor musunuz ama
Hayır.
ben
hani bir takım
Ben
biliyorum.
besteler yap- Ya benim evim yani şu anda bulunduğum yer stüdyo.
Ha. Aha.
Reklam müziği falan da yapıyor.
Ee, Öyle şeyler yapıyorum. Jingle falan yapıyorum. Dolayısıyla benim için hem deşarj olmamda çok büyük tesiri olan hem de e, böyle dönemlerde bir de bir YouTube kanalım var benim. Onu da bilmiyorum biliyor musunuz? Ya Kubilay falan biliyor da.
Yok.
E, onun, orada da böyle bir yüz doksan bin gibi bir takipçi var. Bir te, işte türküler yapıyorum. Arkadaşlarımla düetler yapıyorum. Şimdi mesela uzaktan uzağa evinde stüdyosu olan arkadaşlarımla bir şeyler birleştirip bir şeyler yapmaya gayret gösteriyorum. İyi kayıt alabilenler işte biri keman kaydı gönderiyor. Ben bilmem ne çalıyorum. Böyle şeyler yapıyorum.
Çok güzel.
Böyle bir dönemde de beni ayakta tutan şeyler ya, onlara biraz da böyle hani minnet borçluyum yani.
Evet.
Hani onları paylaşmam insanlarla.
Hı.
Ne bileyim bir işte referans monitörlerim, işte
Aynen.
Bir ödülün de var arkada.
kulaklıklarım. Ha.
Abi şöyle bir evi gezdirsen bize hakikaten.
<laughs>
Gerçekten ya.
Yok.
Ya size şöyle geniş bir ama
Vallahi çok merak ettim ya hakikaten.
çok toplu değil, çok toplu değil ama şöyle yapacağım.
Ama orası ofis gibi.
Şöyle şu, bir dakika.
Ya zahmet vereceğiz sana şimdi. Hay Allah çocuk.
Dur ya.
Ya bir sus ya Allah Allah Gökçen'cim ne diyorsun?
Yok yok bir şey olmaz ya. Şöyle çevireyim.
Hay, zahmet.
Bir tane ışığı ne kadar göreceksiniz bilmiyorum ama.
Bu arada birisi aradı ya.
Seni mi aradılar?
Ben çok e, şu anda
Dur nereye gitti ya? Böyle bizi kandırdı gitti ve de yani.
Evet değil mi yani resmen yayından
gelmese ya.
Abi inanılmaz.
koptu ya.
Orada da bir ışık yaktım. Ya şöyle, şöyle.
Oo çok güzel.
Evet, bayağı stüdyo işte orası.
Evet abi.
Burası böyle bir şeyler.
Allah mükemmel ya.
Bu kayıt mayıtla alakalı bir şeylerim var orada.
Mükemmel, mükemmel.
Ondan sonra
Güzel ya.
Çok güzel.
şurada işte şeyim var, bisikletim var.
Evet.
Bunu
Heh, tamam.
Hı hı.
ben e, biniyorum yani bu bisiklete.
Onunla elektrik üretiyorsun öyle değil mi? Stüdyonun elektriğini ondan üretiyorsun.
Evet.
<laughs>
Ya bu şey abi bak bu alet
Çak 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 çak. Çak çok güzel.
bak gördün mü?
Evet.
<laughs>
Bu bir bu bir simülatör abi.
Nedir abi? Ha.
E, dur hemen dur şu ışığı söndürüp geliyorum.
Ve önünde bir ekran mı var?
Koltuk da güzelmiş bu arada.
Ben...
Koltuk da güzelmiş. Deri değil mi?
Abi bu koltuğu şey ya ikinci el aldım. Çok enteresan denk geldi.
Hoş bir konu.
Fiyatının on beşte birine falan aldım yani.
Ya bu senin
Ha, güzel.
Bana da lazım olur.
bu ikinci ikinci el üzerine isabetlerin neymiş böyle Eser ya?
Nasıl değil mi?
Abi bu ben bir ara bir ara dizimizi falan olmayınca ikinci el eşya alıp satmaya başladım.
He.
Ee, şaka değil bu bu arada gerçek.
Öyle.
Bir arkadaşım var.
Ama çok ihtiyacı olan birine gidiyor. Ondan sonra sa- sana da çok böyle uygun fiyata geliyor filan. Çok isabetli şeyler yani. İşte işte bunlar işte bunlarda da düşünenler için önemli
Bazen oluyor öyle şeyler.
Abi
Ay, Kubilay ya, Kubilay Allah'ını seversen ya.
deliller vardı. Hala akıl hala akıl etmiyor musun?
Ee,
Ya Emre Dorman, Emre Dorman'la mı konuşuyorum ya?
Abi abi bak bu, bu bak bu
yani YouTube kanalında kaç abonem var demiştin?
abi yüz seksen dokuz bine yakın yani. yüz seksen sekiz bin altı yüz yedi yüz.
Müthiş. Peki abi sen e, bize ne önerirsin?
Türkü söyleyin. Bol bol türkü söyleyin. <laughs> Türkülere.
Bu abone
Ben mesela şiveli şiveli ya da müzikle alakalı böyle bir takım rollerde oynuyorum. Ya oynadığım dizilerde mutlaka bana bir şarkı türkü söyletirler, söyleyebiliyorum diye. Her zaman tercih ettiğim ya da bayıldığım bir şey değil. Ama yine de e, çalıştığım bir şey.
Hı hı.
Bir şive atıyorum Ege şivesiyle bir şey oynayacaksam ya da Trakya şivesiyle bir şey oynayacaksam bazen gidip oralarda takılıyorum uzunca bir süre. E, işte neden böyle bakıyorsun beya falan diye bir şive yapmamaya gayret gösteriyorum kendimce, tamam mı? Ya da işte üstüme gelme haçan da falan gibi takılmamaya gayret gösteriyorum. İşime saygı duyuyorum kendimce. Bunlar da işte ama prototip oldum bir şekilde. Yani şey yapıyorum, e, komedi oynuyorum genelde. Bir enteresan denk geliyor, şiveli şiveli roller denk geliyor. Hani becerebiliyorum diye galiba. İçim aslında istiyor başka şeyler de yapabilmek. Fakat alıştırıyorlar beni bu düzende buna. Ben de diyorum ki şükür ki hani para kazanabiliyorum ve hayatım devam ediyor kimseye muhtaç olmadan. Okey. Bunda hala tamamım abi. Ağlamıyorum yani buna. Tamam.
Ha.
arkadaşlar şarjım bitmek üzere.
Kesin diyeceksin.
Öyle mi?
Evet.
Bu arada Eser, bu binlerce kez özür dilerizin şimdiye kadar yaptığımız en uzun bölümü oldu.
Evet.
Sohbet de çok
Eyvallah.
Evet.
güzeldi. Bırakmak istemiyor insan. Hakikaten güzel muhabbet ettik.
Evet ya, güzel sohbet oldu.
Katılımın çok keyif verdi.
Ben eyvallah.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Çünkü
Eser, programı sen kapatacaksın ve binlerce kez özür dileyeceksin.
Evet.
Bu kadar.
Bak, güzel fikir.
bu çok bu çok güç bir şey ama ya. Zaten bu çok zor ya.
<laughs> Abi, abi.
Ben önce söylemek istediğim şeyleri söyleyeyim bak. Neyse yedi dakika kaldı zaten. Şey remaining falan diyor.
Evet, evet, doğru, doğru.
Abi e, Kubilay'ı, Gökçen'i yıllardır tanıyorum ve ikisini de çok başarılı buluyorum. E, çok seviyorum kendilerini. Sizinle aslında bir araya gelmeden evvel bu ortamda sizi de çok sevdim. Çünkü birkaç tane videonuzu izledim ya, bilmiyorum.
Eyvallah.
Bayağı aslında videonuzu, videolarınızı izledim.
Aha.
Ee, konuşmak da ayrı keyifli sizlerle.
Eyvallah, aynen.
İyi ki sevmişim dedim. Aranızda olduğum için de mutlu oldum. Sohbet de keyifliydi. Herhangi birini kırdıysak, üzdüysek binlerce kez özür dileriz. Bu kadar yani.
Evet.
<laughs>
Daha ne desin ya? Daha ne desin?